Önce genzinde hissetti bereket yangınını. Sonra tam ağlayacakken can havliyle sarıldı umutlarına. Bir tutam umut tıktı genzindeki alev yağmurunun zamansız patlağına. Cambazın beline bağladığı ip gibiydi umutları. Ne zaman sıkışsa o ipe tutunurdu. Ardı ardına yutkunup sakinleşir gibi oldu sonra. Yine karanlığı bekleyecekti tutuşturmak için içindeki ıslak cehennemi. Günün orta yerinde ağlayamazdı. Çekinirdi. Utanırdı güneş çıplaklığından. Nicedir böyleydi. Günden çok geceyi özler olmuştu. Aydınlıktan çok karanlığı. Varlıktan çok yoklukta bulmuştu kaybedişin kazancını. Gözlerini kendi içine çevirip ruhunun ellerine baktı uzun uzun. Farkındaydı. Yeşil umutlarının artık sarıya bağışlanmış olduğunun farkındaydı. Önce dışı, sonra içi kuruyordu ömrünün. Tekrar yeşerir umuduyla içine içine akıtıyordu gözyaşlarını ama olmuyordu. Yeşermiyordu. Bir daha asla yeşeremeyecekti. Çünkü güneşin tuvaline düşmüş hiçbir sarı tekrar yeşermezdi. Ve ömrün bir rengi de kuraklık sarısıydı. Sarı, kıtlık yıllarıydı yeşilin. Oh, sarı, kıtlık yıllarıydı yeşilin. Şahane, şahane.